İçinde bulunduğumuz alan Yeşil Yürüyüş Yolu ve Bisiklet Yolu projemizin birinci etabı. Bu proje iki bin yirmi bir yılında Türkiye'de Çevre Bakanlığı'ndan onaylanan ve destek alan tek proje. Değerli hemşehrilerim, bunlar kolay olmadı. Göreve talip olduğumuzda gülmeyen yüzler gülecek, tütmeyen bacalar tütecek demiştik. Gelecek seçimler için değil, gelecek nesiller için çalışacağımıza söz vermiştik. İnanın gecemiz gündüzümüz Çaydeğirmeni. Çaydeğirmeni'ne daha farklı ne yapabiliriz? Modern yerleşim alanlarında, büyük şehirlerde, marka şehirlerde ne gibi yatırımlar varsa bu güzellikleri Çaydeğirmenli hemşehrilerimizle nasıl buluşturabiliriz? Bunun gayreti ve çabası içerisindeyiz. Yaradan Mevlam'a ne kadar şükürler etsem azdır. Sizlerin desteğine layık olabilmek için gecemizi gündüzümüze katarak çalışıyoruz ve bu projeleri bir bir hayata geçiriyoruz. Dediğim gibi bu proje Yeşil Yürüyüş Yolu ve Bisiklet Yolu projesi iki bin yirmi bir yılında Çevre Bakanlığı'ndan destek alan tek proje. Allah'a şükürler olsun birinci etabını bitirdik. bin yedi yüz metre, geliş gidiş üç bin dört yüz metre. Vatandaşlarımız boş zamanlarını buralarda değerlendiriyor, spor yapıyor. Malum içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde vatandaşlarımız burayı bol bol kullandı. İnşallah ikinci etap içinde müracaatımızı yaptık. Programa alındı. Ödenekleri hazır. İnşallah yakın zamanda ihalesi yapılacak. Yaklaşık iki kilometre civarında ikinci etabı, geliş gidiş sekiz kilometre bisiklet yolumuz ve yeşil yürüyüş yolumuz olmuş olacak. Burada etrafta düzenlemeler yapacağız. Bu TOKİ'lerle birlikte bütünleştiğinde inanın şehircilik anlamında mükemmel bir çalışma olarak görülüyor projemiz. Her taraftan da takdir ediliyor, beğeniliyor. İnşallah ikinci etabı da bittikten sonra Çaydeğirmeni'ne ayrı bir vizyon kazandıracak, Çaydeğirmeni'ne ayrı bir değer kazandıracak. Göreve geldiğimizde Çaydeğirmeni nüfusu iki bin iki yüzdü. Allah'a şükürler olsun ki bugün yedi bin üç yüz doksan üçlü rakamlara ulaştık. Çaydeğirmeni beldesi büyüyor, gelişiyor, güzelleşiyor. Bu güzelleşmelere, bu eserlerin yapılmasında destek olan herkese teşekkür ediyorum.